Soluduk, sema soluduk. Anlamaya çalıştık toprağın sihirini, ne var? Bayağı çok sıkı düşündüm başka. Ben de Ankaralı olduğum için Bozkır, nedir bu sır, bu erenler, buralar, buralar, bu müzikle ilgisi, bu melodiler neden böyle yakıyor, neden kudurtturuyor?
Maşallah. Değil mi? Çok acayip. Bu Mezopotamya mı diyorlar artık?
Çünkü hepsi benim için canlı, bütün ritimler, melodiler. Çünkü canlı bir hayatın ritimle ve melodiyle soyutlanması veya şiirle. Bir söz kolay çıkmaz. Büyük üstadlardan hiç kolay çıkmaz. Önce onun eziyeti var.
Evet.
Eziyeti ne kadar iyi çekersen, hep talebelere de onu anlatıyorum.
Bedel yani, değil mi?
Bedelden kaçtığın an, hesabı ödemekten kaçtığın an sen o kadar soluğun, o kadarla karşılaşırsın. Biletini öyle kesmişsin, öyle almışsın.
O kadar cennettesin aslında.
O kadarsın. Yani hesap kitap girdi mi su bulanır. Suyun dibini göremezsin. Ama bir aşıksan sen orada ne direnmeye, ne sabıra, ne inanca hiçbir kavramın yeri olmaz. Aşk vardır, o da bembeyazdır. Flu bütün kavramları içinde barındırır ve aşığın yolu açıktır. Hayat Allah'a aşağı verir de verir.
Ey.
Çünkü aşık da verir. Aşığın hiçbir şey olma derdi yoktur ki.
Ne? Sadece verir.
Ben de onlardan biriyim yani.
Hizmettedir değil mi aslında?
Hiçbir derdim yok. İşte aşağıda Ankaralılarla konuşuyoruz.
Dert var işte hocam. Bir dert var belki.
10-15 metre ileride sene 1979-80 darbukacının yanına yanaşı Arap Apo meşhur. Öyle bir şeyler yapıyor. Yanına gördüm ve yürüyerek Kızılay'dan Seyran'a kadar gittiğimi o aşkla yanına gidip merhaba diyemedim. Bana şunu göster. Öyle bir şeyden geliyoruz. Biz şimdi bütün gönlümüzü, neyimiz var neyimiz yok paylaşıyoruz.
Maşallah.
Hayatta Allah da bana yenilerini gönderiyor, ritimleri.
Nasıl bir bedel ödendiyse artık.
Ya diyorum ya, yani işte çile olayı çok önemli. Çileden kaçan unutsun ya mutlu olmayı, huzuru, aşkı. Çünkü ben şuna inanıyorum. Artık toparladım kendi kendime. Tabii her kurduğum bir kavram ve yaptığım bir analiz senin için büyük bir sorumluluk demektir. Ağzından çıkan sözdür.
Söz büyüdür.
Ve o haritaya uygun bir şekilde tartıyorsun. Hayatını da bakıyorsun, söylediğine de. Uyum içerisinde değilse aşk mevzusu ne alemde, onun düzenlemesini yapman lazım.
Evet.
Aşk sırılsıklam yaşanmalı. En küçük virüslerine, bu da yatakta yatarak oturduğun yerde düşünerek değil. Ha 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 anlatıyorum işte bir atlet, iki atlet, üç atlet, amelelik ve dördüncü, beşinci de merhaba diyorsun. Hayat, dünya, ruhaniyet.
Ne güzel her yer.
Merhaba diyorsun, şükür kavuşturana. Şimdi muhabbet başladı.
Aynen.
Yani o 3 saat o çileyi göze almıyorsan ona gidemiyorsun ki oradan sonra başlıyor sana, ha diyorlar bu aşık çileyi çekti.
Şahitlik etmeye mi başlıyorsun?
Geliyoruz ve geliyorlar sana ritimler geliyor, kontağı kuruyorsun.
<laughs>
Diyorsun sen misin? Neler yaptık, yılmadın, bırakmadın, bırakabilirdin.
Evet.
Bugün çalmayacağım diyebilirdim falan.
Çok fırsatlar çıktı bırakman için.
Sen direttin falan. Ya sen aşıksın ya, tatlısın, al falan.
Al hepsi senin olsun.
Ama senin amacın almak, ben alayım falan, böyle bir şey yok.
Değil. Bedelini.
Her gün yeniden düşünüyorsun. Aşk nasıl yaşanır? Aşk nedir?
Evet.
Böyle bir şey yani. Onun için çile çok çok önemli. Azeriler de bunu çok iyi bilir. Orada Azeri müzisyenler işte oluyorum. Onlar da kullanır. Çile yani çok çok önemlidir.
Kutsaldır.
Her şeydir. Bedelini ödenmemiş hiçbir şeye sahip olamazsın. Zaten vücudumuza da sahip değiliz. Olamayız. 5 dakika kalbimizi durdurma. Hiçbir lüksümüz yok. Bu halde bulduk kendimizi.
Peki.
Hem kaptansın, hem hayallerine giden yolcusun.
Gemisin.
Hem adasın, hem deniz misin, dere misin, kaşıktaki su musun?
Ay. Ne önemi?
Ne, her şey sensin ya.
Evet.
Ve hiçbir şeysin.
Ne ararsan var içinde.
Ve hiçbir şeysin sonuçta. Onu anlıyorsun.
Hiç.
Tekrar susuyorsun.
Tekrar.
Ya Sina'da bunları yaşadık zaten. O çölde, o kimsesizlik, o yokluk, o kaybolma, hiç oluş.
Yoksuzluk.
Yani yoksa buluşamazdık hiçbirimiz.
Evet.
Ya ben o çöl maceram olmasaydı böyle bir ritimhane olmayacaktı.
Şey hocam
Bu ritimler olmayacaktı. Bugün bunu ağzından çıkan bir söz neler neler de yani.
aşktan bahsetmeyecektik bugün. Neleri kaçıracaktık yani aslında. Fırsatlar kaçacak.
Aynen.
Şu da var hocam aslında böyle hani siz diyorsunuz ya şimdi bugün buradan bu kafayla diyorlar ya yine konuşmak güzel, çok güzel de. Bir de çalmak var. Tamam. Çalmakla yetinmek var. Bu da çok güzel. Ama sizin yaptığınız mesela hizmet verme yani. Hani oradan oraya geçerken ki
Ben aşkımı yaşamaya çalışıyorum.
yani bu
Hiçbir şey yani düşünüyorsam suyu pislettim, bulandırdım, bulandım.
mecburi hizmete dönüşüyor ama bir şekilde.
Onu yapmak için yaptığın an o pis olur.
Evet.
Hizmet için öyle bir derdim yok benim.
Öyle bir şey de yok.
Ben gelen her şeyi paylaşmak tutamıyorum.
Ama olan bu.
Arkadaşlar müthiş bir ritim var. Geldi böyle bu hafta. Siz de geçmeyi çok istiyorum. Paylaşmak ya hayatın bütün mevzusu.
Tamamen muhabbet yani değil mi?
Paylaşınca çok güzel. Muhabbet, işte
Olmak aslında.
Tamamen muhabbet.
muhabbet, sohbet, hep Arapça işte.
Hub, sevgi yani.
Yani arkadaşlık hepsi içinde, hepsini barındıran kök bu yani. Buraya geldik. Mevzu ne? Muhabbet, sohbet.
Muhabbet.
Yani orada yine şey de olmuyor yani.
Bütün mevzu o.
Bunu da ben hizmet etmeliyim, bunu yaymalıyım da değil. Çünkü onu da isteyemezsin.
Onu yaptığın an pisletiyorsun işte, o değil.
Olmaz.
O öyle bir şey değil.
Değil. Akışında olacak bir şey değil.
Bilemiyorum.